Avukatımla telefonda konuştum. Birazdan burada olacak. Sıkıntı yok.
Memur Bey, Memur Bey. Aa Memur Bey. Aa Memur Bey, biz sizinle daha önceden tanışıyoruz. Ay Memur Bey, başıma neler geldi bilemezsiniz gerçekten. Hemen ben size en başından anlatayım. Şimdi ben dedemle Dedo'yu kaybettim. Yani dedem aslında sahte dedem. Dedo da benim köpeğim ama ikisinin ismi böyle birbirine yakın olunca gerçekten birbirlerine karışıyorlar. Ama yapmayın Memur Bey, neden yiyorsunuz güzelim şapkanızı, yemeyin. Neyse, nerede kalmıştım ben? Şimdi şöyle oldu Memur Bey. Ben böyle evin dışına, kapının önüne böyle 2 dakikalığına inmiştim. Sonra eve bir çıktım, baktım ikisi birden yoklar. Ama yani ben kapının önündeydim. Ama Memur Bey yani siz niye böyle kötü... Bak vallahi Memur Bey çok kötü gözüküyorsunuz. Yani sizin bence bir profesyonel yardım almanız gerekiyor. Benim şu an yanımda kart yok. Numaralar da aklımda olmadığı için. Benim çok iyi tanıdığım psikologlar var. Onlardan birisinin numarasını bilahare size...
Nisan.
Aa. Hocam? Sizin ne işiniz var burada?
Senin sayende yine karakola düştüm Nisan'cığım. Şu senin araba var ya, çalıntıymış. Dedemi de kaybettin değil mi? Ha? Ya Allah'ım beni test ediyorsun ama ben yemin ederim yoruldum. Ya ben yemin ederim yoruldum. Bu arada merhaba. Allah sabır versin.
Cümlemize.
Amin. Amin.